Merhaba astroloji ve finans tutkunları. Canlarım. Öncelikle haftalık yayınımız elimizde olmayan nedenlerden dolayı bir gün gecikti. Lütfen kusura bakmayın. Vakit kaybetmeden analizimize geçelim. Gökyüzü bu hafta dönüşüm, iletişim ve kolektif vizyon rüzgarlarıyla dolu. on yedi yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş haftası, finansal piyasalarda hem derin sorgulamalar hem de hızlı fırsatlar gerektiren bir dönem sunuyor. Merkür'ün yaya girişi ve Plüton'un Kova'da ileri harekete devam etmesi, yayın geniş vizyoner analiziyle Kova'nın toplumsal inovasyon çağrısını birleştiriyor. Ancak, Merkür'ün dokuz Kasım'da başlayan retrogradı, yirmi dokuz Kasım'a kadar bu haftayı kapsıyor. Bu, iletişimde gecikmeler, revizyonlar ve belirsizlikler getirerek optimist enerjileri yavaşlatabilir. Ek olarak, Venüs'ün Oğlak'taki disiplinli konumu ve Ay'ın düğüm noktalarıyla Kova-Aslan ekseni, sert açıları, yapısal değer arayışını ve kolektif karmik sorgulamaları tetikliyor. Bu, piyasalarda stratejik bilgi akışlarına dayalı hamleler ve topluluk odaklı sermaye hareketleri için temkinli bir atmosfer yaratıyor. Gelin, gökyüzünün finansal mesajlarını birlikte keşfedelim. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha güçlü içerikler üretiyoruz. Haftanın genel finansal enerjisi. Bu hafta gökyüzü, finansal piyasalara sorgulama, iletişim ve dönüştürücü kolektif güç mesajı veriyor. on yedi Kasım'da Merkür'ün yaya girişi, yatırımcıları geniş vizyonlu analizlere ve küresel bilgilere yönlendirirken, Plüton'un Kova'da ileri hareketi, teknoloji ve kripto sektörlerinde yapısal yenilikleri tetikliyor. Ancak Merkür'ün retrogradı, dokuz yirmi dokuz Kasım, bu girişi yavaşlatarak revizyonlar, sözleşme gecikmeleri ve yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Yatırımcılar eski projeleri yeniden değerlendirmeli. Venüs'ün Oğlak'taki konumu, tüm haftaya disiplinli değer ve kurumsal yapı vurgusu ekliyor. Uzun vadeli sağlam yatırımlar öne çıkarken, muhafazakar harcama eğilimi artabilir. Ayın düğüm noktalarıyla, özellikle on dokuz yirmi bir Kasım civarı, sert açıları, geçmişten gelen karmik finansal hataların veya ihmallerin yüzeye çıkmasını tetikleyebilir. Regülasyonlar, eski borçlar veya yasal süreçlerde ani haberler mümkün. Bu enerji, özellikle topluluk projelerinde beklenmedik bilgi akışları ve çığır açıcı ittifaklara işaret ediyor. Fakat retro etkisiyle aceleci kararlar riskli. Güneşin Akrep'teki konumu, karar alma süreçlerinde yoğunluğu vurgulayacağı gibi, yirmi Kasım civarında yaya geçişi genişleme ivmesini artıracak. Yatırımcılar için bu, portföylerini yeniden değerlendirme ve bilgi odaklı stratejiler kurma zamanı. Ancak, Plüton'un dönüştürücü etkisi ve Merkür Retrosu, spekülatif risklere karşı dikkatli olmayı gerektiriyor. Analitik hareket et ama kolektif vizyona odaklan. Merkür'ün yaydaki retro enerjisi, finansal kararlara küresel ipuçları katarken revizyonlar getirebilir. Plüton'un kovadaki ileri hareketi mevcut yapıların sorgulanmasını ve yenilikçi akışları açığa çıkarabilir.
Ayın hafta boyunca burçlar arasında geçişi, örneğin on yedi Kasım'da Oğlak'a, on dokuz Kasım'da Kova'ya ve yirmi bir Kasım'da Balık'a, piyasalarda hem disiplinli yapılandırmayı hem de ani yenilikçi genişlemeleri tetikleyebilir. Düğüm açıları kolektif sorgulamayı yoğunlaştırırken, Venüs Oğlak geleneksel finansı güçlendirir. Özellikle kripto ve hisse piyasalarında bu hafta revizyonlu analiz, kolektif yenilik ve yapısal değer anahtar kelimeler. Topluluk odaklı varlıklar ve teknoloji entegrasyonları parlayabilir. Ancak psikolojik olarak disiplinli ve veri odaklı kalmak kritik önemde. Retro döneminde büyük sözleşmeleri erteleyin, karmik geçmişleri göz ardı etmeyin. Olası sürpriz senaryolar arasında Merkür, Plüto açılarından küresel veri ifşaları veya stratejik ortaklık teklifleri öne çıkıyor. Beklenmedik bir bilgi akışı ya da topluluk projesi için finansal destek sağlayacak yenilikçi bir aktörün devreye girmesi mümkün, fakat retro gecikmeleriyle. Ayrıca ani iletişim patlamaları veya haber sızıntıları ile Jüpiter, Mars etkilerinden projelerde genişleme ve ivme kazanma ile dolunay enerjilerinin uzun süredir bekleyen finansal anlaşmaları beklentinin ötesinde hızlandırması ve duygusal tetiklerle parasal kararlarda Ay, Uranüs baskısının panik alımlara yol açması riski var. Dikkat, analiz ve vizyon anahtar. Merkür Retrosu'yla temkinli olun, Venüs Oğlak'la disiplinli kalın. Haftanın öne çıkan gökyüzü olayları. on yedi Kasım iki bin yirmi beş, Merkür Yay'a girişi, retro döneminde, Merkür'ün Yay'a geçişi, finansal piyasalara geniş vizyon ve revizyon enerjisi getiriyor. Bu, küresel verileri revize et, stratejik bağlar kur mesajı taşıyor. Kripto piyasasında, özellikle uluslararası odaklı projeler veya eğitim entegrasyonları gibi geniş ekosistemler revizyonlara tabi tutulabilir. Bitcoin ve Ethereum gibi lider varlıklar, bu retro enerjiyle küresel derinlik seviyelerini sorgulayabilir. Ancak, Merkür'ün retro iyimser doğası, spekülatif dedikoduları ve gecikmeleri yoğunlaştırabilir. Bu yüzden veri temelli projelere odaklanmak ve acele kararları ertelemek önemli. Kripto piyasasında bilgi akışı artabilir. Ancak küresel rapor haberleri kısa vadeli sıçramalar yerine belirsizlik yaratabilir. Veri analitiği coinleri veya blockchain eğitim projeleri dikkat çekebilir. Fakat revizyon odaklı. on yedi Kasım iki bin yirmi beş, Plüto Kova'da ileri hareket devamı, Plüto'nun Kova'da ileri hareketinin devamı, piyasalara kolektif ve dönüştürücü bir enerji getiriyor. Bu, topluluğu yeniden yapılandır, yenilikleri sorgula, geleceği güçlendir mesajı taşıyor. Finansal piyasalarda, özellikle kripto ve teknoloji sektörlerinde derin reformlar, beklenmedik topluluk akışları ve inovatif gelişmeler gündeme gelebilir. Kova'nın vizyoner enerjisi, D A O veya sosyal token gibi kolektif projeleri destekleyebilir. Kripto piyasasında yapısal hareketler artabilir, hisse piyasasında ise yenilikçi startuplar dalgalanma yaşayabilir. on dokuz yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş, ayın düğüm noktalarıyla sert açıları ayın Kova-Aslan eksenindeki düğüm noktalarıyla kare karşıt açıları, piyasalara kolektif karmik sorgulama getiriyor. Bu, geçmişi bırak, geleceğe zorunlu değişimle ilerle mesajı veriyor. Finansal piyasalarda, özellikle regülasyonlar, eski borç anlaşmaları veya yasal süreçlerde ani haberler öne çıkabilir.
Kripto dünyasında topluluk hatalarının yüzeye çıkması veya yenilikçi zorunlu reformlar gündeme gelebilir. Ani duygusal tepkiler yerine Plüton'un dönüştürücü vizyonuna odaklanın. Geçmiş stratejileri sorgulayın. yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş, Ay Balık'a girişi ayın Balık'a geçişi, piyasalara sezgisel genişleme ve empati arayışı getiriyor. Bu, vizyonu duygusal dengele, riskleri sez, mesajı veriyor. Finansal piyasalarda, özellikle global hisse senetleri ve emtia odaklı yatırımlarda, uluslararası haberler veya birleşme birleşmeleri öne çıkabilir. Kripto dünyasında, yaratıcı erişim çözümleri veya sosyal etki odaklı gelişmeler gündeme gelebilir. Kripto piyasasında optimist projeler parlayabilir, ancak ani sezgisel haberlere karşı temkinli olun. Emtia piyasalarında, özellikle su ve enerji kaynaklarında hafif bir yükseliş gözlenebilir. Hafta boyunca Venüs Oğlak'ta Venüs'ün Oğlak'taki konumu, piyasalara yapısal değer ve disiplin getiriyor. Bu, uzun vadeli sağlamlık ara, kurumsal anlaşmaları revize et, mesajı taşıyor. Geleneksel finans, bankacılık ve büyük kurumlar öne çıkabilir. Muhafazakar yatırım eğilimi artar. Merkür Retrosu'yla birleşince, finansal sözleşmelerde gecikmeler veya revizyonlar mümkün. Temel bilançosu güçlü varlıklara odaklanın. Piyasalara etkiler. Kripto paralar. Bitcoin, Bitcoin, bu hafta Merkür'ün retro yay girişi ve Plüton'un kovadaki ileri hareketiyle revizyonlu ama kolektif bir seyir izliyor. Yayın retro arayışı, Bitcoin'in fiyat hareketlerinde volatiliteyi yoğunlaştırabilir. Özellikle on yedi on sekiz Kasım civarında teknik direnç seviyelerinde testler ve gecikmeler beklenebilir. Plüton'un dönüştürücü enerjisi, piyasa yapısını kolektif olarak sorgulatarak yatırımcıların strateji revizyonuna odaklanmasını teşvik ediyor. Beklenmedik topluluk akışları fiyatı yukarı taşıyabilir, fakat retro belirsizlikleri dalgalanma riskini artırır. Venüs Oğlak, uzun vadeli değer arayışını desteklerken, ay düğümleri, on dokuz yirmi bir Kasım, geçmiş regülasyon hatalarını yüzeye çıkarabilir. Ancak, yirmi Kasım civarındaki güneş yay geçişi, Bitcoin'de ani dalgalanmalara yol açabilir. Küresel büyüme beklentileri riskli varlıklara destek verebilir ama sözleşme gecikmelerine dikkat. Jeopolitik haberler veya topluluk regülasyonları, Bitcoin'e yenilikçi talep getirebilir. Teknik analizle desteklenen girişi çıkış noktalarını belirleyin ve bilgi akışını yakından izleyin. Retro döneminde büyük pozisyonları erteleyin. Ethereum, Ethereum, Plüton'un kovadaki ileri hareketinden güç alıyor. Bu hafta, özellikle akıllı kontrat güncellemeleri ve D A O ekosistemleri gibi kolektif projeler dikkat çekebilir. Plüton'un etkisiyle beklenmedik bilgi akışları teknolojik sıçramaları tetikleyebilir. Fakat Merkür Retrosu revizyonları zorunlu kılabilir. Merkür'ün on yedi Kasım'da retroya girişi, Ethereum'un fiyat hareketlerinde küresel analiz arayışını desteklerken, Ay ittifakı veya veri haberleri fiyatları hareketlendirebilir ama yanlış anlaşılmalar riskli.
Venüs Oğlak, kurumsal ittifakları güçlendirirken, ay düğümleri eski anlaşma ihmallerini ortaya çıkarabilir. Ancak, yirmi bir Kasım'daki ayın balık geçişi, spekülatif sezgisel genişlemeleri artırabilir. Bu, özellikle zayıf temelli projelerde risk oluşturabilir. Temeli sağlam projelere odaklanın ve kısa vadeli dedikodu hareketlerine karşı temkinli olun. Eski anlaşmaları gözden geçirin. Altcoin'ler, Plüton'un Kova ileri hareketi, altcoin piyasasında kolektif ve yenilikçi projeleri, örneğin D A O, sosyal token veya veri odaklı varlıklar, öne çıkarabilir. Yapısal sorgulamalarla yeni topluluk girişleri görülebilir. Merkür'ün retroyaya girişi, küresel analiz odaklı projelerin revizyonunu sağlayabilir. Örneğin, orası altyapısı veya eğitim token projeleri dikkat çekebilir ama gecikmelerle. Venüs Oğlak, sağlam bilançolu altcoin'leri desteklerken, ay düğümleri, on dokuz yirmi bir Kasım, geçmiş hataları düzeltme fırsatı verebilir. Ancak, yirmi bir Kasım'daki ayın balık geçişi, spekülatif projelerde aşırı iyimserlik riskini artırıyor. Zayıf temelli altcoin'lerde ani düzeltmeler görülebilir. Plüton'un yoğun enerjisi, güçlü topluluklara ve gerçek kullanımına sahip tokenlerin kaotik ortamda öne çıkabileceğini gösteriyor. Temel analize odaklanın, spekülatif tuzaklardan kaçının ve global haberleri izleyin. Retrosuyla aceleci alımlardan uzak durun. Altın ve gümüş. Altın, Merkür'ün retroyaya girişi, altın piyasasında geniş vizyon arayışını revizyonla getiriyor. Yatırımcılar, belirsizlik dönemlerinde altına yönelerek stratejik liman talebini güçlendirebilir ama retro gecikmeleriyle. Plüton'un kovadaki ileri hareketi, altın fiyatlarında kolektif bir bakış açısı sunarken, yirmi Kasım civarındaki güneş yay geçişi altın talebini etkileyebilir. Venüs Oğlak, geleneksel güvenli limanları muhafazakar bir şekilde güçlendirir. Ay düğümleri geçmiş enflasyon ihmallerini yüzeye çıkarabilir. Küresel büyüme sinyalleri, enflasyon beklentilerini yumuşatarak altına olan ilgiyi artırabilir. Plüton'un dönüştürücü gücü global gerilimlerle ani akışları tetikleyebilir. Fakat retro belirsizlikleri güvenli liman talebini daha da güçlendirebilir. Makroekonomik verileri takip edin ve uzun vadeli güvenli liman stratejilerine odaklanın. Büyük harcamaları erteleyin. Gümüş, gümüş, bu hafta altınla karşılaştırıldığında daha volatil bir seyir izleyebilir. Merkür'ün retroyaya girişi, gümüş piyasasında küresel analiz arayışını desteklerken, endüstriyel talep, örneğin elektronik veya yenilenebilir enerji sektörü, fiyatları yukarı taşıyabilir ama revizyonlarla. Venüs Oğlak, endüstriyel yapıdaki talebi disipline ederken, ay düğümleri eski tedarik zinciri hatalarını ortaya çıkarabilir. Ancak, yirmi bir Kasım'daki ayın balık geçişi, spekülatif sezgisel genişlemeleri artırabilir. Bu, gümüş fiyatlarında ani yükselişler veya düzeltmeler yaratabilir. Plüton'un yenilikçi enerjisi, gümüşün hem endüstriyel hem de yatırım talebiyle hareketlenebileceğini gösteriyor. Endüstriyel gelişmeleri ve global haberleri izleyin, kısa vadeli dalgalanmalara karşı hazırlıklı olun. Retro döneminde temkinli kalın. Tarihsel korelasyonlar. Şimdi anlatacağım korelasyonlar, astrolojik olaylarla piyasa hareketleri arasında yorum bazlı bağlantılar sunar. Bu bağlantılar, finansal astroloji merceğinden yapılan gözlemler olup bilimsel bir neden-sonuç ilişkisi taşımaz.
iki bin on dokuz, Merkür Yay geçişi, retro etkisiyle kripto vizyon arayışı. iki bin on dokuzda Merkür'ün yaya geçişi, retro dönemine yakın, kripto piyasasında geniş vizyon ve küresel veri odaklı bir döneme denk geldi. Yayın retro enerjisi, yatırımcıların blockchain eğitimine olan ilgisini artırdı ama revizyonlar getirdi. Örneğin, Kasım iki bin on dokuzda Bitcoin dokuz bin dolar seviyelerinden toparlanmak yerine aslında dalgalı bir trendde ay sonunda yaklaşık yedi bin beş yüz dolara geriledi. Bu, Merkür Retro yayın geniş analiz temasının, piyasayı bir genişleme yerine bir sorgulama ve optimist tasfiye dönemine götürdüğüne işaret edebilir. Bu dönemde, eğitim projeleri ve veri coinleri piyasada öne çıktı ama gecikmelerle. Yayın vizyon ruhu, iki bin yirmi beşteki benzer retro enerjiyle bu hafta kripto projelerinde yoğun küresel revizyonlar yaratabilir. Astroloji ve piyasa sonuçları arasındaki ilişkinin her zaman basit bir yükseliş-düşüş formülüyle çalışmadığının altını çizmek önemlidir. iki bin yirmi üç, Plüto Kova etkisi. Kolektif dönüşüm. iki bin yirmi üçte Plüto'nun Kova'ya girişi, erken etki, kripto ve teknoloji piyasasında kolektif dönüşümlerle ilişkilendirildi. Kova'nın vizyoner enerjisi, D A O ve sosyal token patlamasıyla uyum gösterdi. Kasım iki bin yirmi üçte Ethereum yaklaşık bin sekiz yüz dokuz dolardan başlayarak ay sonunda iki bin yirmi beş dolara yükselirken, Plüto'nun dönüştürücü gücü topluluk regülasyonları ve inovasyonlarla desteklendi. Bu korelasyon, iki bin yirmi beşte Plüto'nun ileri hareketinin kripto piyasasında hem fırsatları hem de kolektif değişimleri artırabileceğini öne sürüyor. iki bin yirmi iki, Ay balık geçişi, emtia sezgisi. iki bin yirmi ikide ayın balıka geçişi, emtia piyasasında sezgisel genişleme arayışıyla ilişkilendirildi. Kasım iki bin yirmi ikide altın fiyatları bin yedi yüz dolar seviyelerinde dalgalanırken, yatırımcılar global empati ve enflasyon politikalarına odaklanmıştı. Ayın sezgisel enerjisi, emtia talebini destekledi. Ancak ani haberler kısa vadeli dalgalanmalar yarattı. Bu korelasyon, iki bin yirmi beşte ayın balık geçişinin emtia piyasasında benzer bir vizyon genişlemesini teşvik edebileceğini gösteriyor. Gökyüzü bu hafta net bir mesaj veriyor. Analizi koru, kolektif yenilikçi ol, dönüştür. Merkür Retrosu'yla revizyonlara, Venüs Oğlak'la disipline, ay düğümleriyle karmik sorgulamalara odaklan. Ani bilgi akışlarını stratejik ve bilinçli hamlelerle karşılamak fark yaratacak ama acele etmeyin. Yorumlarınızı ve sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Haftaya yeni mesajlarla görüşmek üzere. Bereketli ve kazançlı günler dilerim.